Siz nasıl evlendiniz, nasıl tanıştınız? Şimdi eskiden zabıta dedim mi böyle bir eskiden daha da bir afilliydi biliyorsun.
O zaman zabıta değildi.
Değil miydi?
Değildi.
E nasıl tanıştın sen onu anlat. Sen şimdi biraz içine kapanıksın ya.
Hı hı.
Nasıl evet dedin, nasıl ikna oldun ne bileyim.
Ha, bana evlenme teklif etmedi ki.
Etmedi mi?
Etmedi.
Nasıl anlaştınız evlenmek için peki? Sözleşme mi imzaladınız?
Şöyle söyleyeyim. Ben mağazada çalıştığım zaman mağazamızın terzi dükkanı vardı.
Evet.
Onun terzinin de arkadaşıydı eşim. Elektrik işi yapmaya çağırmıştı pasaja. Orada elektrik işi yapmaya geldiğinde ben de terziye ürün götürdüğümde şöyle bir bakıştık, şöyle bir bakıştık.
Adamdan elektrik aldın sen de. Elektrikçinin trafosuna vuruldu.
O beni sormuş, ben de onu sordum falan. Ortak arkadaşlarımız vardı. Sonra öyle tanıştık yani. Aramızı yaptılar. Öyle oldu.
Öyle hemen oldu yani.
Birkaç ay görüştük. Sonra işte ailelerimize söyledik. Oldu.
Ne bileyim hiç mi yani bir tanıştıktan sonra biraz flört döneminde kavga etmediniz, bir ayrılmadınız?
Yo, öyle şeyimiz olmadı.
Hemen hızlı olmuş, çabuk olmuş.
Ya benim ailem biraz öyle şeye hani uygun görmüyor. Yani öğrenince hemen olsun dediler. Eğer ciddi düşünüyorsak.
Sen söylemesen öğrenmezlerdi zaten de sen de söylemişsin zaten.
Tabii tabii.
Konulsun istediler hemen.
Evet.
Bu arada 47 dakikanız geçti bile Kadir.
Bir şey yap.
Hayatta dokunmam ben o kıymaya, siz yapacaksınız. Bu arada hala lebeniye çorbası tamamlanmış değil. Kuzu küşlemenin etleri marine oluyor. Portakallı kerevizin kerevizleri hazır. Başka olan bir şey var mı Aslı Hanım?
Şu an sadece magnolia'mız oldu.
Sadece magnolyanız oldu da Aslı Hanım. Ortada ne arpa şehriye pilavı var, ne mevsim salata, ne de muskatlı patates püresi.
Püresi kaynıyor zaten. Sen gene niye patates doğruyorsun?
Kereviz için.
Portakal da amma suluymuş ha.
Değil mi?
Vallahi billahi nasıl kokulu kokulu sıkıldı. Ben çocukken ne yapıyordum biliyor musun? Bir sefer filmde görmüştüm. Şekerli su yapıyordum. Enjektörü çekip çekip evdeki portakalların içine veriyor. <laughs>
Tadı olsun diye mi?
Bir tane filmde görmüştüm. Portakal satın aldı adamlar satmak için. Hepsi kuru çıktı. Bütün gece içine enjektörle şekerli su verdiler. Aa, bu arada bir şey diyeceğim. Necla abla hiç şehriyeli pilav yememiş. Şehriye pilavını hiç tek başına yememiş ömründe.
En çok sevdiğim şehriye pilavıdır.
E bu zamana kadar nasıl yapmamış o pilavı?
Çok da lezzetli.
Dedi ki ben dedi hiç dedi şehriye pilavı yemedim dedi. Aa, bak bu arpa şehriye pilavını bir kere şekerli yiyin. İnanamazsınız. O kadar lezzetli. Sıcakken şekeri üstüne dök, erisin yiyin. Erişteyi de biz şekerli yiyoruz. Daha ben bundan ne kadar yapacağım? Cinnet geldi bana.
2 saattir bu kadarcık mı köfte yaptın Kadir?
Ya anca dönüyor köfteler. Bu da yani diyor. Şimdi veririm hele yaparsan.
Sus Kadir sus. Safi çenesin yemin ediyorum.
Sadece konuşuyorsun Kadir. Bir şey yaptın yok.
İyi hanım abla, sana bıraktım.
Unla biraz şu köfteleri.
Dur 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 dur. Ah, sen bıraktım haydi. Hem elin hem ağzın çalışsın. Yap da görem. Torpak dünyanın başına he. Gaz verdin kıza, gördün mü yarıda kaldı. Buyurun hanımefendiciğim. Ağzım çalışmış, elim çalışmamış. Ah sen ağzım çalışması. Antep'e özgü lebeniye çorbasının pirinçleri haşlandı. Düdüklüye vurduğumuz kuru nohutlar da güzel bele bele şişti. Terbiyesi hazır. Terbiyesi hazır olduğu gibi köfteleri de hazır. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz bir anlat seyircilerimize.
Yani benim canım lebeniye çorbası istedi. Ben nasıl yapacağım?
Hı hı. 2 kaşık pirinci haşlıyoruz 5 su bardağı suyla.
Tamam.
Sonra bir su bardağı nohut koyuyoruz, haşlıyoruz. Ondan sonra terbiyesi için de şişiyor.
Pirinçler şişiyor. Onun üstüne suyunu ekliyoruz. Nohutu koyuyoruz. Bakın böyle çıplak bir görüntü oluyor. Peşine yumurta yok içinde. Un, yoğurt,
Un, yoğurt, limon.
su, limon suyu var sadece.
Evet, limon suyu.
Onları karıştırıyoruz. Şöyle bir kıvam oluyor. Şimdi bunu kesmeden yoğurdu ilave edeceğiz. Ardından da köftelerini atacağız.
Köftelerini önce bir yağda terbiyeleyeceğiz.
Ha, yağda önce kavuruyoruz.
Kızartacağız, evet.
Tamam. O zaman koy bakalım hadi, inşallah yoğurdu kesmez, hakkımızda hayırlısı. Bir kısım aldık yoğurdu ılıştırmak için. Bunu normalde Gaziantep'te bu yoğurt harcını önce bir ateşte bir köpürdetiyorlar böyle. Kesilmesin diye, hem de yoğurdun çiğsi kalmasın diye. Ve Antep'te yoğurdu pişirmeden bu çorbayı yaparsan anlıyorlar pişirmeden yaptığını. O derecede damakları zengin. Antep'in hamamları sallanır külhanları, Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Hele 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 Anteplim gel yanıma gir tatlım. Antep'e tekrardan kucak dolu sevgiler selamlar. Yani yemeklerinizin tadı hala damağımızda.
Çorbamızın şimdi köftelerini koyuyoruz.
Tas sesi oralara geldi hışır hışır. Ayrıyetten o nane kokusu tereyağıyla birlikte ben orada havuç rendeliyordum salata için. Çok güzel koktu. Yoğurdu da kesilmedi.
Evet.
Bol tereyağlı köfteler.
İnşallah çorba güzel olur da Kadir, sen demin pilavı saymayı unuttun.
Saymadık.
Evet.
Arada dedi ki pilavım da var. Arpa şehriye pilavı var. Kalk çabuk hadi hadi. Ben salataya geçtim şu anda.
Bu da tamam.
Küşneme yok küşneme.
Evet.
Küşneme nasıl yapılıyor acaba? Hiç yemedim ben daha önce küşneme. Yalnız sen ne yap ne et 15 bin liraya alınca şu rendeyi değiştir. Allah rızası için.
Ben o rendemi daha çok seviyorum. Çünkü neden biliyor musun? Onlar çıkıp yıkanıyor.
Neden?
Başka rendede rahat edemiyorum.
Bak aranızda herhalde düzeyli bir seviyeli ilişki var anladığım kadarıyla.
Evet.
Tamam turbunu rendeliyorum. Akşamları sen ne yapıyorsun iftara?
Turp yiyorum.
Sahura kadar. Ne seviyorsun yemek mesela? Mesela ben her gün canım farklı farklı şeyler çekiyor. Şimdi annem çalışıyordu benim. Şimdi saat 3'te dedim, annemin iş arkadaşları dedi ki Ümran seninki aramadı hayırdır. Saat 3 dediğime ben annemi arardım, akşamki menüyü sayardım. Mercimek çorbası yapıyoruz, yanına kavurma yapıyoruz, yanına pilav yapıyoruz, tatlı revani yapıyoruz, salata bunu yapıyoruz. Annem işten gelirdi, mutfağa girerdik, o yemekleri pişirirdik. Her günün menüsünü ben belirlerdim. Akşama kadar canım envai çeşit şey çekiyordu çünkü.
Yemek yapmak zor ama hangi yemeği yapacağını bulmak da zor.
Her gün ne pişirsem derdi denen şey işte ülkemizdeki kadınların en büyük...
Aynen öyle.
Ama annemin hiç böyle bir derdi yoktu.
Aa, bakın ne geldi.
Kaktüs.
Kaktüsü kim gönderdi kız?
Sevdiğimi biliyorlar ya.
Kaktüs mü seviyorsunuz?
Görmüyor musun? Kaktüslerim var.
Sen Allah.
Kaktüs sevdiğinizi bilen biri size bunu almış ya da balkonundakini göndermiş.
Ele de bir sac ayağında göndermişler.
Biliyorlar, mutfağıma uygun göndermişler.
Güzel ve başarılı arkadaşım, öncelikle kimsenin cesaret edemediği böyle bir yarışmaya katıldığın için seni canı gönülden tebrik ediyorum. Kimsenin cesaret edemediği bir yarışma değil ki bu.
Onlar kendileri için belki öyle demek.
Arkadaşları şaşırtmak istemişler sana, ben bırak.
Umarım istediğin başarıyı elde edersin. Seni çok seviyorum, başarılar diliyorum. Sizce kim bu?
Kimin adına söyledin?
Nermin Kaya.
Evet, Nermin Kaya.
Kim? O apartmandan komşum mu?
Hayır, abimin şirketinde çalışıyor. Çok aileden birisidir. Çok seviyorum.
He, o zaman bir selam söyle Nermin'e.
Çok teşekkür ederim Nermin ablacığım. İyi ki varsın.
Nermin'cim çık gel, seni de bekliyoruz en kısa zamanda. Ama bu sac ayağı için de teşekkür ederiz. Yani seni nasıl tanıyorsa bak.
Onu alalım, sıradaki gelsin.
Daha da mı geliyor?
Ay.
Her şeyde ve her yerde olduğu gibi bunda da en başarılı bir şekilde yarışmayı tamamlayacağına eminim. Seni çok seviyorum, iyi ki varsın. Her zaman yanındayım, canım kızım.
Annem.
Ana!
Anneniz Hanife Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Sen de varsın. Seni çok seviyorum.
Ay cidden de güzel de yollamış. Çok teşekkür ediyoruz teyzeciğim. Ellerinden öpüyoruz biz de En Hamarat Benim ekibi olaraktan. Gel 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 gel. Evet, küşlemizin etleri gidiyor.
Sesi duyuyor musun dış ses?
Evet, sarımsağın, defne yaprağı, karabiberin kokusu gelmeye başladı. Yalnız sarımsağın kokusu nasıl yayıldı ortalığa?
Bu sarımsak var ya, harika bir şey.
Hani bir de bunun kokusu 40 gün çıkmaz dedilerdi.
O dediğin yine evliler için söylenir biliyorsun, Antep'te böyledir.
Evet, yeni gelinlere sarımsak soğan soydurtmazlarmış kokmasın diye. Sonra canlarını okuyorlar zaten.
Duymadım. Antepli gelinimiz var ama hiç duymadım.
Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Koyuyorum içine bunu da.
Koy koy bir de soruyorsun. Koymadan tuzlu olsaydın ya onu.
Koyayım mı dedim, koy dedim. Bir de soruyorsun dedin. Onun için sordum zaten.
İyi de sen niye koyayım diye bana soruyorsun. Aslı Hanım'a sorman lazım bir. Benim lafımı niye dinliyorsun? İki. Ben mi yarışıyorum? Üç. Kendi yorumumu kattım ben buna dört.
4. Peki 5.'yi de ben ekliyorum. Yarışmacımız bana onları ov demedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.